Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Karga ile Tilki. Güneşli bir bahar günüymüş. Ağaçlarda kuşlar ötüyormuş. Simsiyah tüylü bir karga da gökyüzünde uçup duruyormuş. Gözüne yerdeki bir yiyecek takılmış karganın. Hemen süzülmüş. Avını kaptığı gibi yükselmiş yine. Peynirmiş aldığı yiyecek. Çok sevinmiş bizim karga. Mutlu bir biçimde ormana doğru kanat çırpmış. Yüksek bir ağacın dalına konmuş. Sevinçten kıpır kıpırmış, yerinde duramıyormuş. Kendini ormanın en şanslı kargası olarak görüyormuş. Peynir kokusu çevreyi sarmış. Bu kokuyu ilk duyan kurnaz tilki sessizce süzülüp ağacın altına gelmiş. Karganın gagasındaki peyniri görünce gözleri parlamış tilkinin. Peyniri kargadan almak için bin bir oyun gelmiş aklına. Aman efendim, o gaganızdaki beyaz süs size çok yakışmış, çok görkemli görünüyorsunuz. Siz bütün kuşların en güzelisiniz diye dil dökmüş kargaya. Tilkinin bu övgü dolu sözleri karganın çok hoşuna gitmiş. Keyfine diyecek yokmuş. Bu sözlerle karga kendinden geçmiş. Tilki karganın bu halini fark etmiş. Yeni kurnazlık düşünmüş. Kargaya, kim bilir sesiniz ne kadar güzeldir. Ormandakiler sesinizi çok merak ediyor. O güzel sesinizle bize bir şarkı söyleseniz demiş. Karga tilkinin sözlerinden çok etkilenmiş. Güzel ses nasıl olur? Görsün ormandaki tüm hayvanlar demiş içinden. Gagasını açar açmaz da peynir düşmüş. Uyanık tilki hemen kapmış peyniri. Karga şaşkınlık içinde öylece baka kalmış. Peyniri yiyip bitiren tilki kargaya dönmüş, katıla katıla gülmüş. Bir de öğüt vermiş kargaya. Bir daha seni öven, her güzel söz söyleyene kanma, kanarsan böyle zararlı çıkarsın demiş. Karga olup biteni anlamış ama iş işten çoktan geçmiş artık. Bir daha da kimsenin sözüne kanmamış. Evet çocuklar, bugünkü masalımızın da sonuna geldik. Başka masallarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.